Fatih Sultan Mehmet Han uzun boylu, dolgun yanaklı, kırmızı beyaz tenli, kırık burunlu, kolları adeleli ve kuvvetli bir padişahtı. Devrinin en büyük ulemasından biriydi. Arapça ve Farsça olmak üzere 7 dil biliyordu. Latinceyi ana dili gibi konuştuğu rivayet edilir. Şairliğiyle bilinen ilk Osmanlı padişahıdır. Şiirlerinde Avni mahlasını kullanmıştır. Mahiyetindeki 185 şairden 30'unu maaşa bağlamıştır. Ünlü ressam Bellini'yi İstanbul'a getirtip kendi portresini yaptırdı. İstanbul'un fethi için Musluhiddin ve Saruca Serkan gibi Osmanlı mühendislerinin yanında Macar Urban'a Edirne'de Şahi adı verilen topları döktürdü. Bu toplar Bizans'ın yanı sıra Avrupa'da asırlardır süren feodaliteyi de bitirecekti. Kanuni'den çok önce bir kanunname ve bir anayasa hazırlattı. Otlukbeli'de Hasan'ı yenince zaferini kutlamak için 40 bin esiri serbest bıraktı. 30 yıllık saltanatı süresince 25 askeri harekata katıldı ve savaş alanında ordusunu bizzat komuta etti. 900 bin kilometre olan Osmanlı topraklarını 2 milyon 214 bin kilometreye çıkardı. Venedik kralı tarafından planlanan 14 suikast girişiminden sağ kurtulmayı başardı. Ölümü hakkında suikast şüpheleri hala vardır. Ölümünün ardından Papa kutlama amacıyla 3 gün boyunca gece gündüz durmaksızın tüm Vatikan'da çanlar çaldırdı. Ömrü boyunca 2 imparatorluk, 4 krallık ve 11 prensliği kendine bağladı. Hristiyanlar tarafından İstanbul'u fethettiği gün dünyanın sonu şeklinde tanımlandı. Son yapılan anketlere göre akla ismi ilk gelen Osmanlı padişahıdır. Birçok tarihçiye göre Fatih, devlet-i ebed müddet geleneğinin son hükümdarıydı. Bu ebedi devlet anlamına gelmektedir. Ulemaya daima saygı gösterir ve bilimin üstünlüğüne inanırdı. Döneminde bilim adına yapılan tüm çalışmaları desteklemiştir. Venedikli Zorzi Dolfin'e göre az gülen, zeki, çalışkan, cömert, amacına ulaşmakta inatçı, her gün mutlaka kitap okuyan, Roma tarihini, papaların hayatlarını, Herodot'un tarihini ve daha pek çok tarih kitabını okuyan, araştırmalar yapan eşsiz bir insandır. Tutku derecesine varan en önemli hobisi haritacılıktı. Güzel sanatlara oldukça meraklıydı. Kendisine ok için parmağa takılan yüzükler, kemer tokaları ve kılıç kınları yapmıştır. Aynı zamanda ağaç, sebze ve çiçek yetiştirmeye de çok meraklıydı. Zaman zaman sarayın bahçesinde bahçıvanlık yapmıştır. Yemeklerini yalnız yiyen padişah bu adeti saraya getiren ilk kişidir. Okçuluğa ve okçulara önem verirdi. Yalnız İstanbul'da değil, diğer şehirlerde de okçuluk tesisleri kurdurmuştur. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.